Bir anda görüşüyorlardı.
Görüşmüyorlardı ki. O zaman ben bilmiyorum kanka. Bana öyle anlatmadı ki.
E arkadaşların haberi yok. Garip bir şey.
Tabii anlık gelişen bir olay.
O olay anlık da.
Ama kon kızı tanıyor ama yani.
Ya tanıması başka, görüşmesi başka şimdi bak.
Ama o ciddi anlamda görüşüyorlardı.
Allah Allah. Gene de katılmıyorum.
Lan şurada adamlar var. Nereye gideceğim ki?
Uzatılmış var. <clears throat>
<laughs> K ikiden nefret ediyorum ama.
K iki alma kanka. Varsa başka bir şey al.
A K var da mermi olmadığı için sağ almak zorunda kaldım.
Adam geliyor.
Oh be, kiti aldım. Nasıl sevindim.
Benden aldın mı orada?
Düş düşman gibi. Aldım kiti.
Göt veren pezevenk.
Şener'e yardım.
Adam var lan. Oğlum sana da yakın. Hadi.
Tamam oğlum sana geldi işte. On kompresör buldum. Solda ses mi var? Sol bizim amına koyayım. Nasıl buradan adam gelebilir?
Tam burada markımda.
O değil de ben evde normalde rahat olacaktım. Şu an annemler buraya geldi ne alakaysa. Kovacağım şimdi onları.
Aha bomba geldi bize.
Geldi.
Biraz uzakta. Oo fuck.
Hemen üstümüz.
Düşmeyin lan.
Nasıl bayılmaz ya?
Düşürdüm.
Aykol beni al.
Bayılttım.
Tamam.
Al.
Kanka gelmedi. Gel buraya gel.
Geldim al tut.
Ben bir numara yardıma gittim.
Kendini gösterme.
Sus.
Adamlar size gelemez.
Sus.
Adam yakın mı?
Baygınları yok mu oğlum zaten?
Niye susuyorum kanka ben amına?
Var baydım bir tane de. Kanka ses kasıyorum, sus.
Ha, yakın adam varsa info ver diyorum sana.
Var tabi, adam hemen burada yeşilde.
Ebesin ama yeşil nasıl sesini kasıyor? Yeşille ben varım şu an gördüysen.
Ayrı iki takım var.
Burada.
Ben size geliyorum abi.
Hmm, gördüm sağa geçti. Öyle ama kanka. Size geliyor beyler. Sağdan sağdan en sağda bak şu mavi marka.
Aha ya görmedim ama.
Ah!
Çık hadi.
O kadar adam çıkıyor bana ya. Lavuk düştü.
Burada.
O daha göstermez. Ben karşıya geçiyorum.
Çok yedi ya bir can.
Basıyor diyor arka bak. Az geriden oynayın. Beni gördü lavuk.
A K ile sprey atamıyorum ki ya.
Namlucu var. Bende.
Var var var.
Kaskını bitirdim. Kaskını bitirdim lavuğun. Yeşili vurdunuz mu? Ne yaptınız?
Hayır hayır orada iki var. Yedi. Bir de öldü öldü kendini.
Bitti bitti.
Hayır iki tane var.
Başka takım mı o?
Yeş yeşilde evet evet iki kişi var.
Buradaki takım bitti.
Body yedi.
Bana mı oynayacaksın gerçek? Ben öldüm ya.
Yo, ölmedin. Kal. Hiçbir şey yapma. Gel dışarı at kendini dışarı.
Kanka biz yeşile fokus olduk ya.
Ben seni görebiliyorum.
Hepsi bana oynayacak. Ne haber abi?
Ben bir ufak kay- kaymaya çalışacağım ama.
Kitin falan var mı? Tamam. Atacağım bir tane. Geldi bize yakın adam. Sesini duyuyorum. İki işi.
Sana yakın dikkat et.
Çok ufaktan açılmam lazım benim. Heh, güzel. Buralarda bir yerde ağaca yakın var. M P beş K var burada.
Görmüyorum ki ya.
Kardeş. A K vuramıyor. Merdivenin üstüne kaç.
Gel bir tane namlucu vereyim sana gel.
Var kanka
Vallahi
Gördüm.
full full. Full
Kanka şu
var mı?
A K.
şeye doğru gitti. Sol tarafa doğru.
Çok uzak ya. A K için çok uzak.
Doğru. Ben de A K ile vurdum ikisini de. Kit var burada bir sürü, gel al. O M yirmi dört. Vallahi. Dur lan, buna kim vuruyor lan?
Öldüm kanka. Aha adam orada.
Yok oraya gitme.
Ulan yeter lan.
Geldi. Geldi hemen buradan.
Sen öldün mü? Kanka sen niye smoke içinde kalmıyorsun?
Ne çıkıyor?
Geldi benim evim.
Kendim.
Alttan bizim geldiğimiz yerden de geldi.
yedi altmış iki lazım bir numara. Fazla varsa alsana.
Bravo oğlum sana.
Bir düşürdüm. Aa çok sıkıştım.
Sıkışma.
Hayır babamın arkada. Dur anne oyun oynamış. Şey yapma sen.
Baydım birini.
Ee, şş, güzel.
Bomba lazım ya.
Pardon.
Burada.
Bomba yok işte.
Bombam yok.
Buralarda bir yerdeler ya. Çık kanka şuraya lütfen çık.
Bayılacak gibi oynuyorum ya. Çok değil.
Sen neredesin?
Öldürdüm kanka hepsini.
Hep emin misin?
Evet.
Daha üst olabilir.
Oğlum bu A K çok güzelmiş lan.
Bak. Ne olarak?
Gel kanka gel. Kite doyun gel. Şey, loot'a doyalım.
yedi altmış iki var. Tamam.
Neyse hepsini aldım ama olsun.
Turun, turuncu mark var mı hala?
Ee, kanka burada bir takım bitti. Bir diğerini, diğerlerini bilmiyorum. İnşallah yoktur.
Bakıyorum valla.
Tamam. Ona seksen doksan tane gider rahat. Oğlum ötekine çok vermiyorlar oğlum o zaman.
Ya yüz.
iki yüz yirmi ne? yüz yetmişe falan düşür.
Şu an yüz, şu an iki yüz tane falan ya.
Bak arabaya kafa atmadım.
Bir kit alayım bineyim. Bir saniye. Hadi go.
Yol çizin abi. Burada da adam var galiba.
Benim loot'a ihtiyacımız var ya.
Tamam loot yaparsın burada.
Burada mı?
Ben de çok var herhalde şey. Sis var bayağı.
Abi ne var?
O ne?
Mesela.
Abi ne var?
At şunu ya.
Tank savarı.
Abi ne var? Abi abi.
<laughs> Onlar bizde de var.
Gelsin vuralım. Ha duydunuz sesi.
Abi ne var abi? Abi ne var?
Abisinin amına koyayım lan.
Abi abinin
Ne buldunuz lan? Oo. Uzak
Ben üst
adam sana
sıkıyor.
seviye yelek buldum.
böyle bir şans yok ya.
Şenel'i vuruyorlar lan. Lan Şenel gitsene Seyfihan'a.
Ya beni beni nereden
Aa bana da vuruyor lan. Daha beni görmeden.
bana vuruyor?
Oha. Hile mi lan? Sarp hile bu. Sarp bizim ek bu. Mavi markın oralarda var.
Beyler ya bir yere basacağız.
Tarih olacağız.
Gördüm adamı. Mavi mark var. Şenel oraya çıkma istiyorsan. Sağdan vuruyorlar çünkü.
Nereden görebilirim?
Mavi mark vurmuyor. Başkası vuruyor bize. Araba geldi soldan. Uçakmış. Deniyor.
Gelsin ya reis, iniyorsa da insin.
İkisini de bize versin.
Lan!
Bizim adam mı vurdu oğlum sana?
Birisi vurdu bana.
Bizim adam vurdu lan bu arada.
Ya olabilir.
Bence.
Kanka kafasını sikeyim onun ya.
Çok vurduysa bizimkidir. Yakın olduğu için.
Aha oha!
Aha aha.
Ne oha oha lan?
Groza'yı alsam mıydım? Aldım.
Oha kafamıza düşmüş. Abi. Oyuna bak lan, yardım paketi atıyor.
<laughs> Lan canım yok ki. Aa, oo. Ben oraya gidip de ne
<coughs>
Abi Line X var. Alın Line X'i. Line X var, Line X var. Unutma.
Alacak var mı? Aykol alacak mı?
Aha gördüm kanka, bak adamlar nerede?
Al al Yunus al.
Yedi bir tane. Şu kayadalar.
Ne arka vuruyor ya.
Yeşil kaya.
Öleceğim ben. Böyle bir şey yok ya.
Yunus bassak mı ya?
Ne basması oğlum?
Ne basacağız? Oyna.
Ben Lining aldım. Uzaktan vuracağım hepsini.
Ben nereden yiyorum ya?
Yeşil mi? <laughs> O bir daha çıkmaz Şener, haberin olsun. Hadi yedim, yedi bir tane benden.
Uh-oh.
Bambaşka bir yerdeyiz ya.
Çıksana kanka.
Aynen.
Beni blokluyor. Öldüm ya.
Çok kötü bir yerdeyiz. Aa, arka vuruyor. Ha, dört köşe vuruyor şu an. Aşırı kötü bir yerdeyiz.
Hadi lan şura.
Kanka. Ben çok yiyorum. Sargım da yok. Her sargımı size verdim. Sargı da atın lan bana.
Harbi
Al atayım kanka. De-
enerji verin abi.
Var var, Aykol aldı en son.
Atayım mı?
Kanka ölüyorum. At at. Yarısını at işte.
Adam bir yerden vuruyor ama nerede?
Kanka sarı mark vuruyor bak. Çok kötü yerdeyiz ya. Cover sıfır.
Oğlum haritanın geneli cover'sız zaten.
Böyle haritaya sokayım ya.
Lan oğlum her yerden vuruyor.
Aa bende ne var? Kafama, ben kafama sıçayım. Bende ne var?
Oğlum bu ne?
Yerde yat yatarak maç kazanacağız, haberiniz olsun.
Ne var bende? Attım.
Çok iyi yaptın onu ya.
Görüşürüz abicim. Nereye?
Biraz ileriye attım. Tam alalım, tam ortalarız.
Aa! Abi imkanı yok böyle bir vuruşun ya. Daha git.
Ha, bize gelecek değil mi o ya?
Ben daha sıkma fırsatım olmadı adama.
Nerede adamlar kanka?
Her yerde. Beni ayağa kaldırmıyorlardı az önce.
Kalite amına. Vallahi kanka.
Biliyorum da kanka
Azalacaklar.
Aa yakın yakın.
görmedi.
Bak markım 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 markım.
Gördüm vallahi. Oh. Bizim lavuk düştü.
Baydım bir.
Ya yeter artık, vurmayın ya. Abi vuramıyorum. Bizim lavuğa smoke atın. Kaldırın.
Deneyeceğim bir şeyler de.
Ben attım smoke.
Attım smoke. Lan adam çok yakın lan bize. Soldan sıkıyor.
Ha, bizim lavuğu öldüren karşı taraf.
Gelmişler lan alanda. Yerde yatıyor yerde. Bak mavi markımda.
Ben görmüyorum ki. Çıkamadım.
Mavi markta yerde bir tane yatan adam var.
Açı vermiyor ya. Evet.
Düşürdüm. Maviyi düşürdüm.
Mavi mi?
Hayır başka mavi bu. Bir tane daha var.
Oy, onu da düşürdüm. Abi gelin.
Nereye lan? Oğlum sen arkana dikkat etsene bir.
Mavi bak, bak maviye bak. Ediyorum ediyorum.
Ha sen mavidesin.
Onlar bir, bir kişi var orada.
Bizim arkamız var oğlum. Sen eşek misin?
Ben oraya vuruyoruz.
Biliyorum, biliyorum kanka, vurmuyorlar bak beni. Bir mermim kaldı ama.
Kardeş.
Oğlum kaç kişi düşürdüm lan?
İlerleyebiliriz. Al abi M yirmi dördünü şey.
Pembe de üç kişiler kanka. Kaldırıyor.
Oynuyorum ben şuradan. İnşallah arka, arkamız bizi görmüyor zaten.
Aldın al ya. M yirmi dördümü kim aldı?
Ben almadım.
Ha ilerideydi o değil mi?
Evet, evet şu yerde. Yo, buldun mu? Ya onda ya şunda.
Hayır kanka, bulamıyorum. İleride mi?
Olabilir. Şunda olabilir. Evet burada.
Sana smoke attım kanka.
Helal. Helal burada yok.
Geleceğim.
Al kanka bende var. Arkana bak.
Smoke atman lazım sonra.
Arkana bak.
Aa gördüm gördüm. Yok M yirmi dört daha önemli şu an.
Kanka kaya. Yeşil kaya.
Aldım M yirmi dördü.
Yeşil kaya.
Tamam.
Bayağı yedi.
Gelin.
Oğlum yeni bir loot mu geldi buraya?
Şener smoke var mı?
Arkamız var. Var kanka. Reload atayım.
Şener bir smoke atsana buraya.
Nereye?
İşte. Bak bize bakıyor mavi mark. Bir yedi.
Gitti mi?
At orası bana bakmasın. Çok yakın at ya bize.
Diye iki tane. Mavi mark iki. üç.
Alan geldi, alan geldi. Boş yolumuzu at bari.
Geçtiler. Geçtiler. Bayağı yedi hepsi.
Sağa koş. Aa koşuyor Şener önümüzde. Burada burada. Helal.
Alan aşırı vuruyor abi. Koş.
Baydım birini.
Yeşil mavi mark kaldı şu an.
Alan taciz ediyor. Koş. Alan taciz ediyor. Koş.
Alan niye bu kadar uzak? Oo, oo, oo. Smoke lazım. Sıfır cover lan, şaka gibi.
Vallahi öyle.
Tamam ben çok iyiyim şu an.
Sağ tarafımız var.
Aykol sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bir
Aykol'a bak Aykol'a.
tane smoke kaldı abi.
Asist aldım.
Kanka arkam ye- yememem lazım. Hayır hayır hayır. Açıl açıl. Heh. Hayır hayır yeme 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 yeme. Ya yeme be. Kanka bilmiyorum alır mısınız ya.
Uğraşmayız gibi geliyor.
Smoke atsanız alırsınız ama yanınızdayım ya. Ne bileyim.
Smoke yok.
Markım var. Onlar da kaldırmaya çalışıyor. Düşürdüm ya ben bir tane. Smoke'um yok.
Kanka smoke smoke smoke.
Oynuyor mu?
Smoke'um yok. Benim yok.
Yok ben.
Gel oğlum cover'ım var.
Attım. Var bende, attım smoke attım.
Aşağı in. Sen biz. Dur dur.
dokuz saniye alana. dokuz saniye. Smoke ileri at Şener bir tane hemen.
Tam ucu ucuna yaptım kanka. Yok bende smoke.
Attım smoke yerde var.
Öldü benimki. Benimki öldü. Bir kişi kaldı lan galiba. İki kişi mi kaldı?
Direkt ileri yürüyeceksin.
Alan geldi.
Yürü ileri.
Koştum. Biraz alana girince kit basacağım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur. Alanımız çok iyi lan şu an.
Kanka dur sus. Arka yeşil öldü. Arka yeşil de çok baydım.
Oğlum sadece mavi var. Bak bombalarıma.
Ulan orası.
Aa onlar da al değiller ya.
Oo, ne yapıyor?
Sargım yok.
Kanka şimdi onlara red zone yaşatacağım izle.
Kanka nasıl bana geliyor size gelmiyor? Ben de bilerek kaçtım.
Tutabilir misin Aykol?
Kanka hemen tutarım.
Lan.
Tamam. Özür dilerim. Lan!
Nerede oğlum bunlar?
Tuttum. Alan alan ne? kırk beş saniye. Kanka bomba gelmesin ya.
Ya ben şimdi alaydım çok.
Yok ki bombalar. Olsa atardı. Yerde yatıyorlar şu an hepsi.
Bir dakika. Gideceğim ki.
Lan yerdeler yerdeler.
Pushlayacağım ki.
Hayır pushlama, alanla beraber oynayalım.
Dur.
Kaç kişiler bunlar?
Alan üç.
O üç kişiler oğlum.
üç. Biz de dördüz.
Hepsi yerde mi yatıyor? Ben göremiyorum.
Evet.
Bravo oğlum.
İstemeden baydım. Görmedim.
Biri kalksa. Aha Allah. Soldan sıkıyor.
Gördünüz mü?
üçe üç.
Gördüm. O yürüyeni
Helal.
İyisin, iyisin.
lan yerdekini bitirdim.
Olsun. Bomba kalmadı ya. Hepsi solda.
Flash'ım var benim iki tane. Bekletiyorum bile.
<coughs> Alan geldi.
İleriye şöyle bir attım.
Ba- bayıldı. Bravo oğlum.
Aldım. Aldım.
Koştuk yavaş yavaş. Yavaş koşu ne demek?
Bayılmadı o, direkt öldü.
Oğlum nerede bu adam?
Oo, çok dikkat etmemiz lazım.
Yap ama yap.
Helal lan size.
Helal.
Bravo. Elinize
Kolay.
Bunu izliyorduk.
sağlık gençler.